İç ısıtan haberin adresi Çiftlikköy. Çiftlikköy ilçesinde yaşayan yüz on beş yaşındaki Zeliha Barlas, salgın döneminde örmeye başladığı çorapların kışın çetin geçtiği bölgelerdeki Mehmetçiğe ulaştırılması için askerlere teslim etti.
Askeri de bize bakıyor, ne yapayım? Çok seviyorum canım kinik. Kardeş kinik. Ha daima sağ kolda bir şey yapıyor. Ben dedi biraz çoraplar gi- giysin de sıcak olsun. <laughs>
Ayakları. Aa, çok güzel. Evet.
Ya sıcak olsun diye.
Milli Savunma Bakanlığı'nın emriyle Kara Kuvvetleri Komutanlığı tarafından görevlendirilen birinci Ordu Komutanlığı'ndan Albay Erkan Yasan Başkanlığındaki heyet, Zeliha Nine'yi evinde ziyaret etti. Askerler gösterdiği davranış nedeniyle Barlas'a teşekkür etti ve Asırlık Çınar'ın ördüğü çorapları teslim aldı. Zeliha Nine'ye bir teşekkür de Milli Savunma Bakanlığı sosyal medyasından geldi. Yaşanan gelişmeyi Kent yetmiş yediye anlatan Zeliha Nine'nin oğlu Cafer Barlas, Milli Savunma Bakanlığı'na başvurduklarını kaydetti.
Genelkurmay'a bir yazı yazalım. Oradan bir cevap gelsin, bize yol göstersinler. Biz de öyle yapalım. Ve bugün onun semeresini aldık. Efendim bugün gelen Genelkurmay'dan gelen bir heyete bu çorapların yüz on beş tane çorabı hediye verdi annem. Ve çok mutlu oldu tabii. Yani bir haftadır bunu konuşuyor evde kendisine. Gelecekler, gidecekler diyerek. Elhamdülillah bugün çok mutlu, çok neşesi arttı. Bugün yani dünden çok çok güzel bir konumda şu an yani. Dün morali bozuk, biraz çöküntü halinde ama bugün askerleri gördü, sizleri gördü. O çorapları hediye gönderdi ve Türk bayrağı geldi, askerlerin hediye getirdiği. Onu öptü. Ee, ve askerlere dua etti. Halen de işte bu çoraplarla meşgul. Kime ne verirsen ondan mutlu oluyor yani. Anne böyle bir anne.